E T V Türkiye'den herkese merhaba. Nihayet AK Parti içerisinden emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili nasıl bir çalışma yapıldığı konusunda en net, en somut açıklama geldi. E, şimdi bu açıklamanın ne olduğunu sizlere bu videoda paylaşacağım, aktaracağım. Aynı zamanda hani formülün ne olduğu açıklandı ama ne zaman açıklanacağı ve ne zaman E Y T yasasının düzenleneceği de e, söylendi. Bu önemli isim tarafından e, bunu paylaşacağım. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan E Y T'lilerle ilgili bütün milletvekillerine, il başkanlarına, grup başkan vekillerine, bürokratlara ne talimat verdi? Bunu paylaşacağız. Çok önemli, gerçekten de sıcak gelişmeler bunlar. E, emeklilikte yaşa takılanların çok kafası karıştı elbette ki. AK Parti içerisinden çelişkili açıklamalar geldi. Hep çalışmalar yapıyoruz, hayır çalışmalar yapmıyoruz. Ee, işte Çalışma Bakanı'nın E Y T çalışması var, hayır bizim E Y T çalışmamız yok gibi böyle e, çelişkili açıklamalar vardı. Neden bu çelişkili açıklamalar yapıldı bugüne kadar? Yine bu sorunun cevabını bu videoda bulacaksınız. AK Parti içerisinden dediğim gibi bu soruya da cevap geldi. Şimdi e, E Y T'lilerle ilgili AK Parti'nin bir çalışma yaptığını çok uzun zaman önce biz buradan E T V Türkiye'den sizlerle paylaştık. E, akabinde hemen e, AK Parti'nin E Y T ile ilgili bir çalışma yaptığı e, bütün Türkiye'nin gündemine geldi ve bizimle beraber herkes bu konuyu konuşmaya başladı. Şimdi bu çalışmalar ne aşamada e, ve E Y T'lilerle ilgili konuşulan bir sürü formül vardı biliyorsunuz. Hangi formülü AK Parti çalışıyor? Hangi formül üzerinde çalışıyor? Bunu paylaşacağım sizlerle. Emeklilikte Yaşa Takılanlar İzmir Derneği Başkanı Doğan Türker, AK Parti İzmir İl Başkanı Kerem Ali Sürekli ile ve ekibiyle birlikte bir araya geldi. Burada çok önemli detaylar paylaştı Kerem Ali Sürekli, İzmir Derneği Başkanı Doğan Türker ve ekibiyle çalışmanın detayları hakkında bilgi verdi. Hangi e, formül üzerinde çalışıldığını ifade etti ve yasanın ne zaman çıkacağını, bu çalışmalarının çalışmaların somut olarak açıklamasını ne zaman yapacaklarını emeklilikte yaşa takılanlara direkt kendisi söyledi. Şimdi öncelikle şunu ifade edeyim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın E Y T'lilerle ilgili bir talimatı var. Bunu da birazdan paylaşacağım. Hakikaten bu da çok önemli bir bilgi. Çünkü Kerem Ali Sürekli'nin anlattıklarıyla, ifadeleriyle bağlantılı e, olacak bir e, talimat bu. Sizler de bunu en azından kafanızda daha net bir şekilde değerlendirebileceksiniz. Cumhurbaşkanı'nın E Y T'lilerle ilgili vermiş olduğu e, talimatla ilgili.
Şimdi Kerem Ali sürekli e, E Y T'lilerle ilgili AK Parti'nin neden e, bu kadar çelişkili açıklamalar yapıldığını şöyle ifade etti. E, E Y T çalışması var dendikten sonra, bu açıklandıktan sonra çok fazlasıyla bir tepki oldu ve büyük bir beklenti oluştu dedi E Y T'liler tarafından. Dolayısıyla e, bunun biraz hani e, dindirilmesi gerekiyordu. Çünkü aslında E Y T yasası ile ilgili bir süre vardı, bir zaman vardı. O yüzden de işte farklı e, açıklamalar, çelişkili açıklamalar geldi dedi. Çünkü bu bir e, süreç istiyor, bir zaman istiyor. E, dolayısıyla e, böyle bir işte açıklama geldi dedi. Tabii ki bu büyük beklentiden kasıt ne? Onların e, yapmış olduğu çalışma ne? E, paylaşacağım, söyleyeceğim şimdi. E Y T'lilerin bir kere öncelikle şunu söyleyeyim ki beklentisi büyük değil. bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi hakları neyse, hak ettikleri neyse onu talep ediyorlar. Bunu ifade edebilirim. Peki AK Parti'nin çalışması bu talepleri karşılayabilecek nitelikte mi? Şimdi onu paylaşacağım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın haberi olmadan biliyorsunuz hiç kimse e, AK Parti içerisinden net ve somut bir açıklama yapamaz E Y T'lilerle ilgili. Bunu bir parantez içerisinde belirtmek isterim. Hatta e, biliyorsunuz Sağlık Bakanı'nın geçen gün Cumhurbaşkanı'yla arasında geçen diyalog bunun en somut örneği. Cumhurbaşkanı'nın e, vatandaşlara işte ne dedi Sağlık Bakanı size demesi üzerine, hani rakamdan bahsetti mi demesi üzerine biliyorsunuz Sağlık Bakanı döndü. Sizden izinsiz söyleyebilir miyim efendim dedi. Yani AK Parti'de durum bu. Bunu hepimiz biliyoruz. O yüzden AK Parti içerisinden e, Cumhurbaşkanı'nın haberi olmadan izinsiz hiçbir şekilde hiçbir açıklama yapılamaz. Bu anlamda e, AK Parti İzmir İl Başkanı Kerem Ali Sürekli'nin ifade ettikleri gerçekten çok çok önemli. Şimdi hangi e, formül üzerinde çalışıyor AK Parti? Bunu belirteceğim sizlere ve e, bu durumda sizler de az çok bilebileceksiniz. Hani e, bu formül geldiğinde önünüze kimler emekli olacak, kimler olamayacak? Çünkü eğer bu şekilde hani E Y T'liler e, çok güçlü bir tepki göstermezlerse ve onların çalıştığı formülle E Y T yasası çıkarsa birçok E Y T'li arkadaşımızın mağduriyeti devam edeceği gibi daha da farklı mağduriyetler oluşmuş olacak. Bunu ifade edebilirim. AK Parti e, şu anda kademeli geçiş üzerine çalışıyor. E, İzmir İl Başkanı, AK Parti İzmir İl Başkanı Kerem Ali sürekli bunu ifade etti. AK Parti'nin çalışmaları kademeli geçiş üzerine dedi. Hatta e, İzmir Emeklilikte Yaşa Takılanlar Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Doğan Türker e, kendisiyle görüştüğümüzde ve bu detayları aldığımızda e, şu cümleyi söyledi. Hakikaten de çok böyle hüzünlü, üzücü bir cümleydi. Dedi ki öyle bir e, karmaşık bir şey yapacaklar ki belli dedi. E, E Y T yasası çıktıktan sonra, bu düzenleme yaptıktan sonra S G K'ya giden arkadaşlarımızın birçoğu bu sizi kapsamıyor cümlesiyle karşılaşacaklar. Çok üzülüyorum bu durumda dedi. Hakikaten de çok üzücü ama AK Parti'nin artık yüzde doksan dokuz neredeyse net bir şekilde Milliyetçi Hareket Partisi ile uzlaşmış olduğu görünüyor kademeli geçiş sisteminde. Bu arada kademeli geçiş sisteminin detaylarını E T V Türkiye'de e, videolarımız arasında bulabilirsiniz. Kademeli geçiş nasıl olacak, kimleri kapsayacak e, ve kademeli geçişli hangi E Y T'liler emekli olabilecek? Sosyal güvenlik uzmanı Özgür Erdursun değerlendirdi, konuştuk. E T V Türkiye'nin e, videoları arasında bulabilirsiniz. Evet, AK Parti'nin ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin artık kademeli geçiş üzerine yoğunlaştığını ve bu konuda çalışmalar yaptığını biliyoruz. Peki Kerem Ali Sürekli e, E Y T'lilere bu çalışmanın ne zaman sonlanacağıyla ilgili ve ne zaman açıklama yapılıp e, yasanın ne zaman çıkacağıyla ilgili de bilgi verdi. Bu bilgiyi de paylaşmak istiyorum sizlerle. E, Kerem Ali Sürekli iki bin yirmi iki yılının sonunu işaret etti. Aslına bakarsanız hepimiz e, bunu tahmin edebiliyorduk. Çünkü e, E Y T'nin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın son kozu olacağını, e, seçim meydanlarında, seçim mitinglerinde emeklilikte yaşa takılanların yasasını biz çıkardık, E Y T'li e, mağdur kesimi biz emekli ettik e, sloganıyla e, mitinglerde, meydanlarda E Y T'yi gündeme getireceğini, o yüzden de son dakika seçime çok kısa bir zaman kala E Y T yasasını ve düzenlemesini yapacaklarını, çıkaracaklarını ifade etmiştik. E, açıkçası e, Kerem Ali Sürekli'nin ifade ettiği iki bin yirmi ikinin sonu tarihi de bize bunu işaret ediyor. Seçimden hemen önce bu düzenleme yapılacak. Seçimden hemen önce emeklilikte yaşa takılanlar için bir yasa çıkacak, bir düzenleme yapılacak ama net bir şey var. Kademeli geçiş sistemi üzerinde çalışılıyor ve bu bütün E Y T'lileri kapsamayacak. E, ya yaş kotası getirilecek yine, sigorta giriş başlangıcı baz alınacak, ya e, prim gün sayısı baz alınacak, ya dört beş yıl öne çekilecek e, kademeli sistemli emeklilik. Bunun detaylarını iki bin yirmi iki yılının sonunda paylaşacaklarını ifade etti. Ama e, bana kalırsa yine asgari ücret, e, emekli maaşları ve üç bin altı yüz ek gösterge konusu e, sonlandıktan, tamamlandıktan sonra yine E Y T gündemde olacak ve E Y T ile ilgili bu çalışmalar daha detaylı bir şekilde karşımıza çıkacak gibi görünüyor. Bu arada Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın E Y T'lilerle ilgili e, ne talimat verdiğinin bilgisini de paylaşmak istiyorum sizlerle. Bizim aldığımız kaynaklardan e, bilgiye göre Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın verdiği talimat e, E Y T ile ilgili bürokratların ucu açık ve e, süresiz bir e, açıklama yapmaları e, ve E Y T'yi gündemden düşürmeleri üzerine. Dolayısıyla E Y T'nin şu anda gündemden düşmelerini, düşmesini istemelerinin sebebi de elbette ki diyorum ya, seçim olarak son seçimde son koz olarak E Y T'yi e, gündeme getirmek istedikleri için şu sıra konuşulmasını çok istemiyorlar ama e, E Y T ile ilgili AK Parti'den her ne açıklama gelirse gelsin e, çok daha fazla gündeme geliyor ve bence daha da gündeme gelmeli. O yüzden emeklilikte yaşa takılan arkadaşların bu süreçte özellikle sesini çok daha fazla duyurması gerekiyor. E T V Türkiye'yi bu anlamda takip edin lütfen. Son dakika gelişmelerini, kulis bilgilerini, kaynaklarımızdan aldıklarım, aldığımız bilgileri ve çok özel röportajları buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Kanala abone olmayı unutmayın, beğen butonuna basmayın. E, gelişmeleri, en doğru gelişmeleri en doğru şekilde, en somut bir şekilde E T V Türkiye'de bulmaya devam edeceksiniz. Gelişmelerle biz yine burada karşınızda olacağız.